Evet, şimdi daha önceki uygulamamızdaki eksikliği giderelim. Yani C silindirimiz geri pozisyona gelmeden, geri pozisyona geldiğinde T0 zaman rölesiyle algılatıyorduk. T0 sinyal vermeden, yani C silindirimiz geri pozisyona gelmeden kesinlikle start butonuna basılamayacak. Yani basılsa dahi bizim parçayı iten silindirimiz çalışmayacaktı. Biz onunla bir değişiklik yapalım. Farklı kaydedelim. İki sorun çözüldü diyelim. Aslında bu videoyu çekerken bir kahve yudumladım. Kahve yudumlarken sorunun çözümü çok basit olduğunu gördüm. Size anlatırken farklı şeyler düşündüğümden devreye konsantre olamıyordum. O zaman bazı çözümleri göremiyorum ama şu anda çözüm çok basit. Devrede çok küçük bir değişiklik yapacağız. Yani eklenti yapacağız. Bizim zaman rölemizi bir devreye alalım öncelikle. Baskı valfi reset edildiği anda M0'ı setlemiştik. Evet. M0'da AM0 zaman rölemizi T0 çalıştıracak ve 2 saniye yazalım ya da 3 saniye yazalım. Bu arada çalışmasını gözlemleyebilelim. Uzun tutalım. 3 saniye bekledikten sonra zaman rölemiz bir tetikleme verecek. Ve daha sonra magazin kapalı. Start'a basılamayacaktı. Onu bakalım nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabilirsek start'a bastığımızda M1 setleniyor. Setlenince tekrar start'a basınca, yani Y0 setleniyordu. Aynı zamanda M1 setleniyor. Tekrar start'a basınca Y0 setlenmesini istemiyorsam M1 nasılsa setleniyor. B boşluk M1 yazarsam start'a bastığım anda Y0 setlenir ve M1 de setlenir. M1 burayı açar. Start'a tekrar bassak dahi Y0 bir daha setlenmez. Hatta M1'i de bir daha setlemeyelim. B boşluk M1. İkisi devreden çıkmış olsun. Bir kez hak tanıyalım. Zaman rölesi saydı. M0 zaman rölesini çalıştırdı. 3 saniye saydıktan sonra bu M1'i devre dışı çıkarırsam M1'i devre dışı çıkarırsam artı T0 reset M1 dersem, M1'i devre dışı çıkarırsam, resetlersem tekrar start'a bastığımda Y0 ve M1 tekrar setlenir. Aynı zamanda setli olan M0'da resetleyelim. Reset M0. İki ayrı komut böyle yazmaktansa şöyle yazabiliriz. Topluca resetleyebiliriz. Z reset boşluk M0 M1. M0 ve M1'i her ikisini beraber resetliyor. Evet, end yazalım ve devremizi bitirelim. Tabi bu arada durdurma butonunu yazmadık. Durdurma butonunu da yazınca nasıl işlev gerçekleştireceğiz ona da bakacağız. Devremiz önce bir çalışıyor mu ona bir bakalım. Start butonuna basalım. Start butonuna hep basıyorum. Şu an hiç bir şey tetiklemede değil. 3 saniye bekleyecek. 3 saniye geçtikten sonra start verirsem basacak. Şu anda hiçbir işlevi yok. 3 saniye sonra. Tabii biz bu zamanı biraz uzun tuttuk ki amacımız görünebilsin. Evet. Şimdi start'a basınca devre setleniyor. Tabi bu aradaki zaman rölesini biz 3 saniye değil, bunu 1 saniye olarak değiştirelim. Peki durdurmayı nasıl ekleyeceğiz devrede? Bir de durdurma vardır. Durdurmaya basınca ne olacak? Yine ben durdurur durdurmaz Y0'ım kesinlikle setlenmemiş olacak. Resetlenecek. Zaten Y0 resetlendiği için yani şu andaki pozisyonda kalacak demektir. Bir problem yok. Sadece yukarı giden silindirimizi resetlememiz yeterli. Onu da nerede resetliyoruz? Bakalım resetlediğimiz yer. Evet, bu hat. Bu hatta bağlamam yeterli olacaktır. B boşluk X0. Yine stop'a bastıktan bir saniye sonra start'a basabiliriz. Böylelikle startı da geciktirmiş oluyoruz. Yalnız Y0'ı resetlemedim. Dikkat ederseniz sadece Y2'yi resetledim. Y0 çalışırken durdurmaya bastığımda, şu an durdurmaya bastım. Biraz önce çalıştı ama bu. Evet. Evet, şu anda hatayı yakaladım.
Bir sorun yok gibi ama şurada bir sorun var. Stop'a basmama rağmen yine de devre çalışıyor. O zaman ne yapacağız? Stop'u devreden çıkarıp hem burayı yok burada devrede kalsın, hem aynı zamanda yine şu altta BX0 diyelim ve reset Y0'ı yazalım. Y0'da reset diyelim. Y0 resetlememiştik. Resetlemek gerekiyor. Resetlemediğimiz zaman sadece devrenin bir koşulunda sistem yine çalışmasına devam ediyor. Evet, durdu. Resetledim. Yine devre çalışmaya devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü X3'ten tetikleme alıyor şu anda. X3'ten tetikleme aldığı için Y2 setlemeye devam ediyor. Evet, M1'i yine de çalıştı. Stop'a basıyorum ama stop'a basınca M1'i resetlememişim. Demek ki Y0 resetlediğim gibi M1 yardımcı rölesini de kesinlikle resetlemem gerekiyor. Reset M1. Ne için? Çünkü M1'i resetlemez start'a bastım. M1 setlendi. Burayı kapattı. Durdurmaya bassam dahi silindirimiz X3'ten tetikleme alıyor. Çünkü bu silindirimiz ileri doğru geliyor ve X3'ten tetikleme veriyor. M1'de kapalı. Y2 yine de setlemeye devam ediyor. Tabi devreyi baştan çok daha güzel tasarlayabilirdik. Biraz karışık oldu gibi geldi ama biz var olan devrenin üzerine eklenti yaparak gittiğimiz için stop'u bastım. Evet. Kesinlikle ikinci silindire devreye girmiyor. Bu sefer devreye girmedi. Durdurdum. Herhangi sorun yok gibi. Start'a basalım. Durdurdum. Stop'a bastığım için zaten silindir duruyor. Bana ters çalışıyormuş gibi geldi ama çalışmada herhangi bir sorun söz konusu değil.